Çektirtmedim ama max bu kadar olur.
Oy çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Topta Tao VB var. Nasus oynuyor. Swain'imiz Pacelol, AD Carry. Ormanda ben varım tekrar Lee Sin'le. Sup'umuz Pai ve midimiz ise Karma Arder. Evet, bizim takım bu şekilde. Hemen karşıya bakalım. Kai'Sa, Adro, Thresh, Zegabon, Volibear, Elijah, Teemo, Shikot, XF ve Yasuo Hansuo. Evet arkadaşlar, tam ekrana geçmediyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Oyun içinde bölmeyeceğim çünkü. Tam ekrandaysanız da lütfen yaparsanız sevinirim.
Late invade gelebilir bu arada.
Şey yapma.
Late invade, dikkatli olun.
Aynen, red alıp gelir misin?
Kanka gel gel gel, gir gir gir, Morgana git git git, Karma da kapattı gibi.
Tamam. Bekle.
Ulti Q at. Mark o şeyini hızlatması lazım aynen.
Attı.
Aha süpersin.
Vay aldınız hadi kestiniz hadi. Beraber oynayın.
Geçmiş olsun.
Yavaş yavaş.
Geçmiş öldü. Al onu.
Çalmıyorum.
Oğlum alsana.
Rezalet.
Aldı aldı.
<laughs> Yine aynı muhabbet.
<laughs>
Neyse.
Kanka çalmıyorum yok ki bu oyunda ya.
Abi
Ya ne kadar kibar bir takım. Ne kadar kibar bir takım.
ADC'ye gitsin dedim. Neyse flash aldık, okey ya.
Fazla cömertlik.
Ona yakalanırsan.
Yes. Her şey attılar bu arada ya.
Olur öyle.
Beşik Sarda report.
Kırmızıdan başlamış, mavisi duruyor.
Gidiyor Brad'ine gidiyor.
Sen kendin de kardeşim reportlarsın.
Mavisine gidiyor o zaman aynen. Peki bu Teemo'yu dive'lamadı. Ha geliyor geliyor geliyor.
Kanka oynayamayız ya, Yasuo var. Neyse üstteki Yampiri'yi alacağım, o da alta gidiyor. Mavisiyle beraber.
O alta gidiyor aynen.
Kanka Teemo'ya ne durumdasın?
İndiriyorum da tank kasıyor ya o yüzden.
Kanka bir bota gelebilirim. Flash'ı yok ya Thresh'in. Çalıya girebilirsem.
Ultisini de yok galiba.
Tamam.
Ya Cleanse'i banko yok da flash'ını bilmiyorum.
Giriş yapıldı.
Tamam.
Bence Thresh oynayalım ya.
Tamam.
Bekleyin, çekmeye gelecek çalıya. O zaman dalarım ben, yavaşlatırım. Şimdi go. Yavaşlattım kanka. Vur beyler. Vurun beyler.
Oo.
Sıkıntı yok.
Hadi
Sıkıntı
Öldü öldü.
beyler hadi.
yok, öldü öldü.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü.
Daldım.
Tamam aldım.
Güzel, tamam ben dönüyorum.
Ya.
Mid'e yaklaşıyorum kanka. Tamam güzel, ultisi de yok.
Ultisi yok kanka.
Duvarı ne durumda?
Abi freeze atmasınlar.
Duvarın da attı da
Gelir diyorsun.
bir 10 saniyesi falan vardır.
Da.
Dönme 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 bot.
W atacak.
Gelsem keser miyiz?
Bot gelsen Thresh'i yine keseriz gel.
Tamam geldim.
Thresh'in F'e dönmüş olabilir.
Evet. Bir 30 saniyesi.
Büyük ihtimal döndü.
Dur ben şurayı tarıyormuş gibi bait atıyorum kendime.
Evet, çünkü 5 dakika olarak hesaplamayın.
Tamam.
Girdiği üründen dolayı erken dönecek.
Ha. Okey. Ben buradayım.
Volibear şeyi aldı top side'da Volibear.
Oyna.
Karma'ya gelebilir. Karma sana gelebilir. Ay Yasuo çok garip oynuyor ya.
Ah tamam, okey
Biraz
Lan flash
okey okey beyler.
Dönmüş.
<laughs>
Kanka Yasuo'ya geleceğim.
Kuşumuz var bu arada.
Tamam o zaman ya Yasuo'ya Ejder, Yasuo'ya geleceğim. Yampiri kesiyorum. Az daha dayan.
W'si yok kanka.
Freeze atmasınlar.
W'sunu hatta haberin olsun.
Kaldı dur.
Bot.
Korkutmayın la bir.
Tamam tamam.
Gel.
Bekle. 3 2 1 go.
Go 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 go. Flash'ı var dedik.
Tanklayacağım sizin için.
Tamam.
Ne yaptınız abi adama?
Ulti açmasın, ulti açmasın.
Ölme.
Kanka yok, M yok, M yok.
Ölme Tao.
Ah.
Ah.
Be.
Ben 6 olacağım, bota geleceğim birazdan.
Bilmiyorum. Hepsi olabilirler. Buradalar. O gün geldin mi?
Yakınım yakınım.
Ah be.
Şimdi oynayabiliriz.
Attım. Aa, tamam.
Tamam. Devam devam devam. Sıkıntı yok.
Bana hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Go go go. Kaysa.
Bitkinlik attı.
Kaysa.
Bana yardım lazım.
Şeye vur, şeye vur. Vur.
Tamam.
Yardım lazım.
Öyle lan.
Öldüremeyecek seni bu arada. Nice.
Helal takım. Takım helal.
Neler oluyor ya?
Aman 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 aman. Sebastian Vettel.
Aa, geliyor, Yasuo geliyor, Yasuo geliyor, Yasuo geliyor, Yasuo geliyor, Yasuo geliyor. Voli geliyor,
Ben de
Aa.
geliyor.
geliyorum.
Voli, Yasuo da geliyor, Voli de geliyor.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ultisi var mı? Var. Artık yok.
Tamam, kaç.
Yasuo bir şeyler yapar ha bak, çok ciddi
Yasuo geldi.
Geldim ben, geldim ben de
koşuyor.
Bence bir şey
geldim.
Oyna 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 Yasuo'yu oyna.
yapamaz bu arada.
Geldi.
Flash yok değil mi onun?
Geldi.
Stun'ı koy. Tamam. Kovalayacağız, kovalayacağız.
Hiçbir şey yapamaz.
Go.
Zam.
Çok güzelsin.
<laughs>
Helal takım.
Çok güzel.
Nice.
Helal takım.
Oğlum bunlar bana ne yapıyor lan?
Helal Pive, çok iyiydi.
<chuckles>
Alalım mı ejderi?
Alalım. Swain pushladıktan sonra kanki.
Pive bugün oynuyor ya.
Geliyorum.
Vallahi formumdayım lan bugün. Abi kayıt açık mı? Açık açık.
Pive'nin video 20-30K.
<chuckles> <chuckles> Vallahi çok iyisin.
Okey. Şuna yardım etsenize, gelmesin.
Base lazım.
Nerede?
Hemen.
Tamamdır.
İyiyiz beyler, iyiyiz.
Eyvallah.
Aman way mi güzel. Botta işler yoğun abi bugün.
Döneceğim şimdi. Kanka mid'e geliyorum ya. Canı çok azalmış. Geldim. Oynayabilir misin?
Hadi. Of o gün. Bugün.
Oy!
Ay.
Vallahi bugün parlıyor ya.
Ronaldo CR7.
Abi işte Ronaldo'lar böyle oluyor hocam.
<laughs>
Ben de orada.
Aa, voley burada, voley burada.
Aynen böyle burada. Tamam tamam.
Evet çıkı çıkı aynen. O gün bu ölüyormuş o gün, öyle duydum.
Ha tamam.
Geliyorum geliyorum. Ultim var 20 saniye, onu bekliyorum.
<chuckles>
Ona da istek atacağım. Şimdi mantar var mı buralarda? Bilgin var mı?
Okey be.
Olabilir ya. Çok kayboldu çünkü.
Tamam. Bekle, çalıdan geleyim ben. Az bir...
Bir dahaki ende alırız bu arada.
Çaldan aynen iş ya. Ben çalları temizliyorum o zaman şöyle basıp.
Tamam.
Adamsın.
Şuraya bir bakacağım. Aynen bak.
Aa, Yasuo arkadaşlar kayıp.
Aa, Yasuo burada. Aynen burada Yasuo.
Sıkıntı yok.
Bura temiz.
Tamam.
Kanon değil ya.
Q'yu kaçırdım. Allah kahretsin.
Bak bizimkiler top'ı kesti.
Sende sende sende.
Aa, tamam. Oli top'ta.
Aldın.
Tamam, okey.
Gol mü tapta?
Şeyde yani. Şu top river'da.
Lan Arda <laughs> korkuttun beni.
Yok abi.
Kuleye de vuralım mı gel beraber?
Vuralım vuralım.
Orada çık, ölme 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 geliyor.
Ben öldüm galiba.
Flash atabilirsin.
Kaç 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 yukarı dayan dayan gel.
Gerek kalmadı kanka.
Bekle, bir şey yap.
Tamam.
Tamam ölmedi.
Kankam.
Chat'e
Base atalım mı ya?
Ultim geldi.
yazı yaz.
Ben çıkmam gerek. Oraya çok oynamayalım beyler.
Tamam.
Hayır öldüm.
Oğlum ben öldüm burada, kaçıyorum.
Karma ölme.
Ölüyorum.
Hiç problem değil.
Kanka mid'e geliyorum.
AS hoş geldin şey.
W'si yok.
Göktuğ.
Kaç kaç kaç
Ay.
Teemo da gelebilir.
kaç, topuk.
Teemo da gelebilir. Çıkın beyler.
Topuk topuk topuk.
Çok tehlikeli.
Tamam tamam, rahat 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 rahat.
Bota geliyorum birazdan.
Arda kardeşim totemimizi kesiyorlar.
Neyse abi.
Totemimizi kesiyorlar orada.
Magma.
Abi bizi kesmesinler de totemi alabilirler.
Göktuğ şey.
Teemo'nun flash'ı gitti arkadaşlar.
Oo.
Kestim Yasuo'yu.
Sen var ya adamsın. Bak buradaki totemi
Eyvallah.
Kanka.
kesiyor.
Haberleri var. Ejder mi isteyecekler?
Oynayacağız kanka, dur arkadayım.
Geliyorum arkadaşlar.
Bekleyin. Az geri çıkın.
Ben de geliyorum.
5 altın.
Go.
Tamam.
Hep beraber konuşarak hadi takım.
Zorladım.
Ah.
Ah!
Lojada.
Olur öyle, olur öyle. Olur
Buraya
Allah arkadaş.
öyle.
buraya buraya buraya.
Ne yaptın la?
Oyna oyna oyna.
Ama yok. Voley buradaymış.
Burak
Pardon.
Kai'Sa'yı unutmayın bakın.
Abi oraya
Tamam ben iki kişiyi zorluyorum.
Kai'Sa'yı unutmayın. Arda'ya yardımcı olun. Arda'ya yardımcı olun takım. Arda hadi aslanım.
Kayısı'yı kesti.
Bir tane daha vurdun aslanım.
<laughs>
Q, Q, Q.
vur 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 vur. Al onu. Çok güzel. O gün
Helalsiniz be.
Aslanım.
sen onu aldın mı ogün?
Aldım aldım aldım.
Ejderi alın abi.
Oğlum sen var ya. Abi biz bir şey diyeyim mi? Hadi SS takımı kuralım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yarın lige başvurun aga.
Neyse. <laughs> Yasuo geliyor.
Yasuo geliyor.
Yardımcı olun Arda.
Lay, yardım edin bana. Bana yardım edin.
Yardımcı olun. Yardımcı olun.
Abi
Ölmeyin ama shutdown vermeyin.
Geliyorum geliyorum.
W mental destek ver.
Arkadaşlar Yasuo yok.
Kanka double atayım, yaklaş kanka.
Oy iyi de.
Bunu keseriz ha kanka.
Tamam dur. Dur dur dur.
Geliyorum.
Bitkinlik var, oynarız. Bitkinlik var. Tamam. Bitkinlik atacağım.
Ejderi vermedim ama.
Bekliyorum abi.
Bitkinlik
Sat sat
Geldim.
at.
sat.
Ah.
Aa nasıl içinden
Aa Q kaçtı. Geç geç geç.
Kanka çık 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 çık
geçti ya?
Vallahi içinden geç.
çık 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 çık. Arkası geliyor.
Bak devam sende ama
Kayısa
Kaçın.
görünmez olacak.
katılmasın buraya. Kayısa katılmasın.
Ulan var ya.
Voli geldi, voli geldi.
<laughs>
Fena foilledik.
Güzel.
Dans et. Deb yap, deb yap şöyle.
Yine fena failledim orada.
<laughs> Yapamam.
Neyse NT, NT. Arada biz de bir hata yapabiliriz.
Saygısız takım.
Tamam.
Ben döndüm, item alıyorum.
Ben şurayı tarıyorum yine Arda.
Mid'de trash var.
Tam yine burada. Burada trash olabilir diyecektim de yardım
Aa!
O ne lan?
lazım olabilir.
Zor zor.
Oyum Adren'in arındırı aldım ya.
Zor.
Kanka bota 5 geliyoruz, anasını satayım.
Tutmayan.
Yavaş. Onun base'ini bozdun da ben de geliyorum.
Ben anlamadım.
Dur beraber oynayalım.
Abi adam o kadar güveniyor ki bana. Emin tuttun sen.
Ah.
<laughs>
Go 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 go, kaçıyorlar ha.
Go go. Dın, dırırırın.
Tamam.
Git abi trolledik ya bir tek.
L'yi ogün Demirci oynuyor.
Ha burada flash atacağım buna. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin.
Sen kimsin sen? Heh geldim.
Sen kimsin sen?
Ben nasıl? Ama göremiyoruz ki adamı.
<laughs> Abi yerden.
Ha attım. Aa orada orada.
Aha.
Allah kahretsin beni.
O da
Lan
Tamam flash aldık.
attı. Neyse.
şuradaydın gelseydiniz.
Word, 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 word.
Mid gidiyor, mid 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 mid.
Dönelim
Mide mide mide.
Eray abi sen Ronaldo'sun.
Aldın onu. Adasin.
Aldı.
Ama gör onu kule bozma.
Ah be.
Kuleyi bozdu adam ya.
Ya vallahi ya.
Kule cevap ver kule.
Kule cevap.
Kule kule diyor. <laughs>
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 Evet.
1-3-1 değil miydi ya?
Hızlıya veririm demiştim.
Hızlıya veririm dedi.
<laughs>
<chuckles> Adam dediğini yap.
Kanka oraya geliyorum.
Diyor ya bu ne kardeşim?
Aa
Keseriz Ega'yı.
Script misin?
yanlışa vermiş. Sıkıntı yok bence.
O gün abi bende bunlar.
Şaka şaka.
Sen rahat ol abi burada.
Aa Temo burada, Temo burada size geliyor.
Çok iyi çok iyi. Çarparak öldürecektim, öldü gidene kadar.
Gayet güzel abi.
Aa mid lane'de bir şeyler oluyor.
Çok iyi bu arada.
Konuşun konuşun.
Allah öldüm arkadaşlar.
Timo Timo Timo.
Kanka yaklaşıyorum yaklaşıyorum.
Mantara batacak.
Flash attı Timo bu arada.
Dayanın. Kaçın. Kaçın.
Bence de kaçalım burayı.
<laughs>
Daha fazla.
Tamam ejder oynayabiliriz.
Thresh geldi. Bak buraya pusalım. Ya, ogün bir hızlı gelsene keseriz hemen.
Hemen geliyorum. Hiç uyum değildir.
Yaklaşık.
Ejder 13.
Dayanabilir misin? Geliyorum, arkadayım.
Girdik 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 buna girdik.
Oy.
Allah orası kalabalık.
Kai'Sa'ya bakacağız.
Orası lose olur gibi.
Timo şey yok.
Çektirtmedim ama max bu kadar olur.
Oy çok güzeldi.
Oy oğlum tepik skor. Bak.
Oğlum devam mı? Oğlum neler yapıyorsun?
Ya biraz daha yakın olsaydınız oynardık.
Evet.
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 Totem yok mu şurada bir tane?
Ya bir de benim ultim yok.
Ora bizi bitirecek.
Bitirsek ya benim ulti var hiçbir şey yapamam.
Bitirin bitirin tamam bitirin.
Tamam.
Oğlum zar zor dayandım.
Fena tepti ya valla.
Devam etmeyin sonra. Alın çıkın ha bu arada ya. Çok tehlikeli. Aa öldürün.
Aha.
Aha.
Teemo'yu öldürün Teemo. Kai'Sa Kai'Sa arkada Kai'Sa Pive'ye bakıyor.
Ben öldüm galiba.
Ben de öldüm.
Tamam devam etmeyin o zaman.
Enti enti. Tam sıkıntı yok.
Yasuo kayacak milyonlardan ogün ona göre.
Ben bırakayım.
Hı-hı.
Geleyim mi? Ben base'im.
Ejderi verdik.
Güzel fightladılar ya.
Aldılar değil mi ejderi?
3600 vurmuşlar.
Hı hı.
Kasılıyorlar biraz.
Evet. Okey, ben adı şeyin yanına gideyim Arda'nın. Zega burada gördünüz Thresh'i.
Ben kapışırsan gelirim karma. Ama arkasında Thresh var.
Arkasında biri var. Arkasında biri var. Dikkatli oynayın. Da birileri de olabilir bak şu an.
Onlara dikkat.
Kimse görünmüyor. Biz de Baron'a mı girsek?
Vurur.
Hayır ya, hayır ya.
Ölme lan Pive.
Abi adama bak ya.
Abi hayır, çok unlucky oldu ya.
Minyon arkası, minyon arkası. Çok build kasıyor. Adamın içine girdiğimizde çok bir şey yapamaz.
Kai'Sa yapamaz da Yasuo falan 14 level oldu.
Kapattılar kuleyi ya.
Bizim komp daha güçlü ya bence late falanla.
Abi ormana girip bir şeyler yapalım ya. Hiç toplu oynayıp şey yapmıyoruz.
Evet
Bir
Tamam yapalım.
attılar.
şeyler kovalayalım 2-3 kişi.
Oralara dikkat et. Ogün sanki bana geliyorlardı.
Ben nereye gittim lan? Ama sana gelebilirler.
Burada Yasuo vardı en son. En son Yasuo buradaydı.
Baron'a bir totem atalım.
Almışlar bunu, yeni aldılar. Bir dakikaya ejder var.
Tamam, duvarını aldık bunu.
Ha, mid'e oynamayın bu arada. Çok güvenli oynayın mid'e. Ejder'e ben TP atacağım.
Barış abi push alsın öyle. Aynen. TP avantajımız var bak.
Aynen. Ben push alayım TP atacağım. Çekilmeyin. Ama totemi de arkaya bir yere atmanız lazım. Benim arkalarından spawn olmam gerekiyor.
Şimdi <clears throat> fight'ta kime fokuslanalım onu belirleyelim önce. Kai'Sa mı diyorsun?
Kai'Sa. Ben hemen gireceğim.
Kai'Sa güzel vuruyor. Yasuo da güzel vuruyor.
Çok iyi burası.
Abi ya bir şey rica edeceğim. Şu arkalarına falan bir totem atsanız olmaz mı?
Yakalandı, yakalandı, yakalandı.
Ha, Thresh. Yardımcı olun adama.
Tamam.
Konuş Arda, konuş Arda. Şuna girin.
Adro öldü bu arada bence. Yo tamam, buraya döndüm, buraya döndüm. Çok iyi tepti. Yasuo, Yasuo, Yasuo.
Q attım ona, Q
Teleport attım, geliyorum ben de.
Yasuo.
attım ona.
Kai'Sa'ya oynayacağım. Yavaş oyna, yavaş oyna. Geliyorum, geliyorum.
Ben öldüm. Win burası bu arada. Win win win.
Yasuo'yu öldürün, süpersiniz.
Voley voley biraz yavaş oynayın.
Yine sabitledik.
Barona girdik mi?
Barış abi keserler.
Yoksa ejderimi aldık.
M var, M var.
Vurun vurun lan, yavaş oynamayın, vurun.
Tamam.
Teemo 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 gel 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 gel.
Slow.
Slowladı slowladı. Çok iyisin.
Ben öldüm sanırım.
Gel gel gel, E atacağım.
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Helal, helal, helal.
Yemek de var.
Baron mu ejder mi?
Abi baron, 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 baron.
Bence
Ejder al,
Baron, baron.
barona dön, barona dön.
ejder al, ejder al. Hayır abi canları çok az.
Ejder mi diyorsun?
Ejder alsın.
Tamam tamam tamam.
Gel o zaman ejder alırız.
Ejder mi alacağız?
Evet canım benim, dinleyin.
Aynen.
Sakin olun.
Hı hı.
<clears throat>
Baronu bir daha alamayabiliriz ama.
Barona gitmemiz lazım bir yerde.
Evet. O zaman pushluyorum. Azıcık topside'a mı dönsek?
Uçta. Ya üstünlüğü almamız lazım bak site'deki.
Bak Kai'Sa'yı görüyoruz şu an.
Tamam.
Vay anasını.
Ne yapıyoruz?
Jungle'a gireceğiz. Benim yanımdan gelseniz arkamdan.
Aynen, yoksa poklanacağız şu an, bir şey denememiz lazım.
Burada bir şeyler var ama.
Ben tarayıcımı attım bu arada. Bakıyorum.
Tamam buraya... Oo, nereden biliyor yerini?
Biliyorlar.
Adam füze atıyor ya.
O neymiş kardeşim?
5 taptan devam edelim. 5 tap. Gelin bir. Midi salın.
Tamam tamam.
Midi salın. Onlar gelmek zorunda kalsın.
Adamlardan bittiler. Go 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 topa.
Biz daha hızlı gideceğiz ama Teemo'yu bir anda öldürmemiz gerekiyor. Yavaşlattım Arda. Arda bir şeyler yap.
Abi engine'e bekliyorum.
Ne oğlum ya?
Tam öldü bu arada. Go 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 go.
Go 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 go. Aynen kuleye.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Tamam.
Şöyle bir görüş var mı?
Yok.
Devam mı, tamam mı?
Canlar ne durumda?
Çıktık mı?
Çıkıyoruz mu? Abi çok.
Ne yapıyor?
Onları bir...
Kaç abi burayı topuk.
Tamam çık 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 çık. Nasıl çıktı?
Allah.
Ananı avradını.
Oo mantarlar falan. Oo ulti
Öleceğim.
Atlayacak galiba.
atacak şimdi, ulti atacak.
Yok kaçarsınız.
Geliyorum ona.
Ben kaçamam.
Geliyorum.
Ulti bastı.
Onu kes.
Fena sattı. Güzel.
En kötü onu kes çıkın aynen.
Çıkalım çıkalım. Ya burada şunu yapamadık, anlatacağım birazdan.
Tamam, okey.
Burada bir kişi geri çıktı. 4 kişi kaldık öyle.
Yasuo'ları var bu arada. Baron'u alabilirler ha.
Şey Arda ultini niye açtın sen Teemo'ya ya? O sıkıntıydı bir tek.
Abi çıkmaz diye açtım. Ama evet.
O yüzden kaybettik ama sıkıntı yok. Aa, bunu keser miyiz Lee Sin?
Ne çıkardık?
Gelsen.
Devam ederse geleyim.
Kayısı öldü.
Ediyor.
Koşuyorum.
Bak bu fight Ghost'um var. Eğer onu çıkartırsanız direkt fight'a dönelim. Ogün abi yakaladılar.
Ben Yasuo'ya doğru kaçıyorum mecburi yön. Ha şuraya gelsene, şuraya gelsene, şuraya şuraya. Şuraya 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 gelmen lazım. Benim kaçmam lazım.
Tamam sal sal sal
Çekeceksen ha.
Arkandayım.
sal. Kaç abi oraya kaç.
Tamam.
Ha, pusu mu attılar sana?
Tam güzel. Evet onu
Aynen aynen.
Onlar barona girecek ha şimdi.
yakaladılar.
Ultim yok falan diye.
Abi tarayıcı lazım ben size söyleyeyim bak.
Bende
Ultin kaç
Yo bir sürü şey
var da.
saniye Barış abi?
var.
Bundan
35.
Ben öldüm barona.
Kimse de aa
Öyle hata yapmazdım ama yani barona giriyorlar sandım.
gitti Baron bence ya.
Bir K'da. Arkaya dolaşıyorum.
Bir daha var canı ya. Yavaş yavaş oynayın.
Ghost'u bastım.
Mantarlara oynamayın ama.
Ghost'u bastım.
Arda'ya oynayın. Arda'ya yardımcı olun. Arda yavaş oyna Arda. Çok öndesin. Biraz geri.
Ya Baron'u önlesek Word de. Çıkar mı bir şey?
Ha, çalar lan bu arada ogün.
Belki dener evet.
Hayır totemine sokayım.
Yok abi 3 kişi tutuyorlar.
Baron tutuyor.
Sıkıntı yok. Son ejder, gelin gelin. Moral bozmak yok.
Evet bunu
Yapacak.
Aynen öyle.
alırsak bu arada ya hala öndeyiz.
Ya bizim hızlı
Evet.
Sıkıntı yok şu an.
girmemiz gerekiyor. Kai'Sa'yı kesmemiz gerekiyor.
Kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
Ve
Kanka ejderi bırakmazlar ya, son ejder. Gel bence oynayalım burayı.
Evet.
Ya bu zaten son fight olacak.
15 saniye.
Mid push'umuz var aslında.
tamam beraber oynayalım o zaman. Şuraya bir mantar attırmadan bir oynayalım ama bak. Kai'Sa'yı oynayın.
Tamam evet.
Görün. Gördük Kai'Sa'yı. Hep beraber gidelim hadi.
Şuraya şuraya totem lazım.
Oynayalım. Buraya kapansanıza.
Geliyorum ben de geliyorum.
Buraya kapanın 3 kişiler.
Lan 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 nereye?
3 kişiler kapan.
Hasar vurmak için.
İkisi W'ma oturdu. Gel gel gel.
Abi full mantara çektiler.
Arda çek onları Arda. Teemo'yu öldür. Arda şuna şuna Arda. Arkada bak.
Evet, yetişemiyorum.
Ben arkada Yasuo beni kesti ya.
Öldük beyler.
Oğlum siz niye girdiniz her yere mantar vardı ya? Adamlar bilerek çekti siz arkadaşlar. Oğlum bu şekilde oyuncuları sizsiniz lan.
Ma los.
Ya bizim Karma ile Morgana çok çabuk ölüyor. Sizin şey yapmanız lazım yani. Bizim gittiğimiz yerlerden adım atmanız lazımdı.
Ben yandan
Mantarlara oturdunuz galiba.
Abi.
dürteyim dedim.
Kanka ay
Bakalım. Almıyorlar şu an.
Gelin babacım bitten devam.
ya ejder ya baron.
Bence Drake'teler.
Abi biz barona gidelim, onlar direkte.
Drake'e oynayacaklar.
Ne diyorsunuz?
Tarayıcı basmanız lazım ama.
Bende yok tarayıcı.
Basın basın yürü koşun.
Yok bende. Hızlı karar verin. Ejderi alıp yetişecekler direkt.
Şımbırtıyı kırın. Gir baba. Yapacak bir şey yok.
Direkt bitir, direkt bitir.
Bitir.
Geliyorlar.
Yine bastık ama.
Mantar varmış. Oğlum öldüm lan. Tamam çık çık çıkalım mı?
Çok hızlı almamız lazım.
Adamlar geldi. Çık çık çık.
Tamam çıkalım.
Vay arka onun.
Buradayım ben. Bana baksanıza, bana baksanıza.
Gördüm. Morgana destek oraya.
Kaysa bende, Kaysa bende.
Çok zor. Yok ya, oraya giremiyoruz.
Abi Yasuo duvara öyle bir yere attı ki flash'e 3 kişi oturacaktı.
Yasuo W attı.
Hepsini kapattı.
Olmuyor ya.
Aynen, güzel.
Bu oyun damage'imiz yok bu arada bu oyun.
Yo bitti.
Onu söyleyeyim size.
Evet, hasar çıkmadı.
Sen tank kastın.
Sağlık olsun beyler. Daha önümüzde bir maç var.
Aynen.
Arar sen daha taşıyıcı bir şey oyna kanka.
Evet, bu maç hakkında söylenebilecek çok şey var aslında ama söylemiyorum. Olur öyle talihsiz anlar yaşandı. Sizce bu maçı neden kaybettik? Yani maç hakkındaki yorumlarınızı yoruma bekliyorum. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın hala olmadıysanız. Sağdan da dünkü birinci videoya gidebilirsiniz. Birinci maçı öptüm. Görüşürüz.